Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Videomuza geçmezden önce emeğe saygı olarak kanalımıza destek olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Öyleyse videomuza geçelim. Güzeller güzel Neslihan Atagül ve Burak Özçivit'ten sizler için yeni fotoları hazırlayıp bir arada sizlere sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Takipte kalın, takipten çıkmayın.